Nereden? Buradan mı başlayayım? Selamünaleyküm. Videomuzun konusu ne? Yarışmaya böyle son bir ay kala yediğim şeylerin market masrafını hesaplayayım. Yani yarışma masrafı. Evet. Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yarışma dönemindeki market masrafımı hesaplayacağız. Hesaplamaya korkuyordum o zamanlar. Bakalım şimdi maliyeti ne kadarmış? Son bir ay kala ne kadar para harcamışız? Markette bakalım beraber. Ben şimdi drift mi atayım yani her yerde? Kanka nasıl?
Bundan bir tane
Bunun fiyatı nerede yazıyor lan? Bu bence 6000 olandır. <laughs> Kanka nasıl?
haftalık yemek.
Bulk döneminde yapılır. 6000 lira.
Şaka mı? Şaka değil.
Aa gel lan saklama kabı bakalım. Saklama kabından anlarız dayı. Bir şey değil mi? Harbi iyi ya bu. Sızdırıyor mu acaba?
Sanmıyorum.
Bu güzelmiş lan. Litresi ne kadar? Hiçbir şey göremiyorum ki ama.
<laughs> O kadar mı küçük?
2000 hemen. Oğlum harbi lan bu. Kanka saklama kabı 1000 lira. Bu gerçek mi?
1000 lira mı? Neymiş oğlum o?
Bu gerçek mi?
Ama iki boyu var onun.
Yoksa hepsi beraber mi?
Şununla diğeri farklı mesela. İlk aldığım daha büyüktü.
Kaliteli ama pahalı ya. Bu ara sağlığıma çok düşkünüm, o yüzden camda yiyorum. Cam kase alıyorum kendime.
Pirinç unu bir aklımıza geldi.
Aynen, yakın zamanda bunları almaya başladım. 2 tane aldım. Yavaş yavaş artık camda yemeye başlıyorum. Ha bak bu da güzelmiş ha.
Taşırken de çok risk değil bence ya.
Bu güzel değil. Bunlar daha güzel. Bak bunu alıyorsun. Özellikle de bu rengi olması daha elzem. Daha optimal. Buna rice cream'ini yapıyorsun. Mis gibi dayı. İşte.
Rice cream'de zaten ısıtma derdin de yok ya.
Geceden yapıyorsun. Sıcak koyuyorsun onun içine. Ondan sonra atıyorsun buzdolabına. Sabah al yanına götür. Ye istediğin yerde. Dönelim. Kanka burayı kapatmışlar. Şuradan gidelim.
Porselen. Porselen.
<laughs> Porsenel. Personel.
Porselen.
Porsenel trainer. Alıyor mu lan beni de? Ben de çıkayım kanka. <laughs> Kanka ben de çıkayım kanka. Hiçbir şey olmayacağını bile bile gidiyorum.
O da kaza yaptı.
Mamaların protein değerine bakmadık mı şimdi?
Bitmez mi?
Bakalım hayvanlara ne kadar kaliteli ürün veriyorlar. Nerede yazıyor lan? Heh, buldum. Bundaki protein 7,5.
100 gramında.
100 gramındadır. İyi oğlum. 100 gramında 7 ise 400 gramında ne yapar?
28.
Bir ölçek vey. <laughs>
Bir kodu yerine.
Miyav kodu. Dayı biz kaybolduk ya. Biz ne alacaktık? Aa dur lan. Orada çaylar var. Orada içecekler var. Tatlandırıcı. Bu arada bu toz olanı yulaf vesaire pirinç unu yiyemeyenler tatlandırıcıyı da alıp kullanabilir. Zamanında ben de çok kullandım. Şu an çok kullanmıyorum ama merak edenler deneyebilir onu. Notlarımı açayım. Şurada bir Nisan yarışması diye bir klasörüm var. Çok da detayına bakmamak lazım. Mesela ne yiyormuşum biliyor musun? Ocak'takini mi söyleyeyim, Şubat'takini mi söyleyeyim? Yulaf, yumurta, badem ezmesi, ananas, pirinç, tavuk, rice cream, yaban mersini, patates ve et. Bunlar.
Patates bir en sonda yoktu değil mi galiba? Bayağı uzun süre vardı ama zaten.
Aynen bayağı uzun. Son 4 haftada patatesi çıkartmıştık. Kahvaltı da yapmadım. Uygun bir şey bulursam kahvaltımı burada da yapabilirim. Cips sever misin?
Sevmeyen var mıdır?
Farklı bir cips var mı? Aa bak bunu denedim.
Şu farklı bak o ne?
Bunu denedim ben.
Harbi mi?
Aynen. İşte 320 lira. Pringles'a benziyor.
Daha iyi mi peki?
Pringles'tan mı? Asla. Onun yerini doldurmayan eski sevgili işte. Kuru yemiş. Gel hesaplamaya başlayalım. Şimdi günde 20 gram. Bu bir haftalık falandır ortalama.
Kaç gram o?
250.
250.
160 lira. Badem 160. Başka. Ezme vardı. Ezme burada var mı? Yoktur.
Vardır sağdaki reyona ne diyorsun?
Ya benim tercihim değil. Ben jelibon çok sevmiyorum.
Sıkıntılı noktalara geldi.
Çok tehlikeli bir yere geldik ya.
Çok da öyle cazip bir şey yok ama lan.
Bakıyorum ben de. Eğer olsa alacaktım da. Farklı bir şey. Var mı gözüne iyi bir şey?
Çok klasik şeyler var ama.
Ha, klasik ya.
Marketin yediğim şeyler hep mi?
Yediğim şeyler hep. Yediğim. Eskiden yediğim yani. <laughs> Oğlum burası aslında tam bizlik ha.
Hı?
Tam bizlik ha. Valla. <laughs> Frambuaz meyveli sos.
Bunlar bu arada genel olarak güzel olmuyor.
Bir ara buradan alışveriş yapıp tatlı yapmadık mı?
Yaptık.
Net yaptık ya.
Ama fit tatlı değil. Normal tatlı.
Normal tatlı.
Tamam.
Gönlün olsun, normal tatlı. <laughs> Fit tatlıyı hep yapıyoruz. Her gün rice cream yapıyor. Kırıntılı çikolata. Bunu var ya ağzıma dökerim. Sepetimiz boş. <laughs> Şuradan dönüp 360 atabilir miyim?
Bir anda birine çarpsan.
İyiydi bence.
Yeni trafik cezalarından haberi yok.
<laughs> Buradan ben yiyormuşum. Aa.
Ne oldu lan?
O ne?
Oğlum böyle bir şey mi vardı? Yakın çekelim. Kuru baklava. Biri açmış bir de. Oğlum çok iyi lan. Bunu alacaksın, şerbetleyeceksin.
Sadece şerbet diyeceğim hiçbir olayı. Lan dur, kamera nereye gidiyor? Kameraya bir şey oldu.
Arada dönüyor öyle.
Her şeyin hazırı var lan burada.
Bu arada aynen bayram falan. Şimdi bayram geldi ya. Baklava yapacağını al bunu. Dayı şerbetle yapıştır. Ama şimdi zeytinyağını hesaplamak çok doğru olmaz. Ben günde 10 gram zeytinyağı alıyormuşum lan zaten. Bunu alalım, bölelim o zaman. 1 litre ne kadar gider? Tam 20'den hesapla. 1,5 ay. 372 bölü 45 gün. Günlüğü 8 liraya geliyor. Çarpı 7 57 lira. Zeytinyağı 57 TL. Dayı arabamı çekmiş.
Riviera mı? Sızma mı?
Biri soğuk yemekler için, biri sıcak yemekler için diye biliyorum ben. Üstünde öyle yazıyor.
Ele ve ısıya dayanıklı. Sen hangisini tavsiye ediyorsun?
Ben direkt yemeklerin üstüne döküyorum ya. O yüzden benim için fark etmiyor.
Şunu çok övüyorlardı bir ara.
Ya bunu gördüm.
Hiç denemedim.
Bunu gördüm de şimdi yulaf 190 lira etmez ya.
Çok gereksiz övüyorlar bunu ama ben de inanmıyorum.
Yok ki ya, yulaf yulaftır ya. Tadı değişmez ki 190 lira. 500 gramı hiç değmez ya. Gördüm onu ben de. Bak gel. Şimdi 350 gram. Ben günde 100 gram yiyorum.
Okey.
700 gram.
Kim? Haftada 2 paket.
2 paket yapar. 64 lira. Yulaf 128. Yulafım yok ya, harbiden alayım.
Bir şey koyduk sonunda. <laughs> Neyse orayı koymasam.
Aa gel gel. Bak bunu harbiden lotus ezmesini övüyorlar. O kadar ezme yedim, bunu denemedim bu arada.
Bu bir ara bayağı bir popüler oldu ama.
Cheat videolarının vazgeçilmezi genelde herkesin. Fıstık ezmesi bakalım. Ama normal fiyatları böyle değil ya. Öyle mi?
Böyle böyle.
Bunun gramajı az geldi bana ya. 2 dayı.
Gramı kaç gramı?
200 gram.
Şey var bu arada daha oha o bayağı azmış. Yok daha uyguna var. Ben geçen bir kilosunu 150'ye mi ne aldım bu arada ama istisna yani.
Aynen aynen, daha uyguna var ya.
Bu şekerlidir muhtemelen.
Bu şekerli. Kaç liradan hesaplanır?
Badem ezmesi yok değil mi?
Var, o da var burada. O direkt iki katı fiyatı. Normalde bu kadar değil ama ya.
Gramajı düşük aslında. Fiyattan değil de.
Tamam, fiyatı pahalı oluyor işte. Düşük gramaj olduğu için.
İşte aynen.
Fıstık ezmesinin hesabını yapalım ya.
Bak kutu koduyla olanı hesapla.
<laughs> Tutuyor değil olanı hesaplayayım. Gel. Dur bak gel hesaplayalım. 750 gramı 400 lira. Buraya da yazdık kodu.
Kodu bir.
<laughs> 360 lira 750 gram.
Okey. Kaç gram yiyordun?
20. 750 bölü 20.
Bir aydan fazla gider.
30, 37,5 gün gidiyor. Fıstık ezmesi 70 lira o zaman haftalık.
Aynen.
Ben bu yarışma hazırlığında çok fazla pirinç yemedim bu arada. Hep böyle rice cream, yulaf, patates falan. Ya bir öğünümde pirinç vardı. O yüzden fazla pirinç yemiyordum. Reis pirinç. <laughs> Basmati değil ya, ben jasmine yiyorum. Jasmine pirinç.
Zaten tadı daha iyi bu arada.
1 kilo ortalama. 700 gram falan yiyorum haftalık.
Hı hı.
90 lira.
Dondurulmuş patates. Bu ne dayı? <laughs> Gülen patates ne abi? <laughs>
Gayet uygun bence.
Geç.
Tatlı patates var.
Tatlı patates yemedim.
Yedin mi hiç?
Bizi bozar dayı o. Bizim kültürümüzde yok o. Bundan hesaplayalım mı? Yo, en ucuz hangisiyse ondan hesaplayalım.
Budur bence. Şurada direkt dondurulmuş patates adıyla var. Düz tırtıklı patates.
Aynen, aynen, aynen. Düz tırtırıklı fark etmez ya. Mesela bu 2,5 kilosu kanka o 2,5 kilosu 160 liraysa gel hesaplayalım. Günlüğü ne kadara gelir?
Ne kadar yiyordun?
400 gram.
Tam 7.
2500 bir dakika. 6,25. 6 gün gidiyor işte. Bir paket. Yok.
Ben mi yanlış hatırlıyorum? Ha evet aynen. Tam 7 gitmiyor.
Evet. 2,5 kiloyu bir haftada yiyorum.
2.8 kilo işte bir haftada.
Tamam. Patatesin masrafı 180.
Şu sosla gözümüz kaldı mı peki?
Hangisi? Şunda, şu dalgada mı?
Aha.
Ona bir yakın atsana ya. Ya bu sosu bilenler bir yazsın <laughs> yoruma. Eğer çok güzel diyorsanız gelip alacağım bunu.
İki çeşidi var.
Bir cazip geldi bize. Sence ben buradan hangisini denemişimdir?
İnceleyelim. Bu ne lan? Ha, taco. Bence taco.
Bunu mu diyorsun?
Aha.
Bunu <laughs> kanka.
O kadar değildir demiştim.
Bunu denedim. Gördüm karides cipsi falan. Aldım.
Ha, cips mi o?
Ama nasıl cips biliyor musun? Bunu yağda kızartman lazım. 30 saniye falan yağda kızartıyorsun, şişiyor böyle. Ondan sonra çıtır çıtır yiyorsun. Yoğurtla falan yemiştim.
Güzel mi peki?
Güzel mi? Yemesi zevkli. Çok böyle çıtır çıtır olduğu için. Evde biraz kaldı belki. <laughs> Belki bir videoda yapar gösteririm. Bu ne?
O ne? Köri sosu galiba. Köri ezmesi diyor.
Yok dayı, bize gelmez bu. Gidelim. 30'lusu 189. Ben günde kaç tane yiyormuşum? 5 yumurta beyazı, bir yumurta sarısı. Toplam 5 yumurta yiyormuşum lan. Çok da yemiyormuşum. 6.33 TL'ye geliyor kanka tanesi.
35 tane yiyor.
35, 221 lira. Yumurta 221. Bu arada yumurta daha ucuza da yok mudur?
Ha?
Yumurta daha ucuza da yok mudur?
Var bu arada.
Var değil mi?
<clears throat> Yani en son 100 civarına kadar düştü diye biliyorum.
Yok ya, imkansız.
120-130 ya.
İmkansız.
Yok yok harbiden.
En az 150. 150-160 en az.
Ben en son o kadar aldım ya.
İşte gel gel gel. Şunu denedik dayı. Instagram'da videosu var. Bakabilirsiniz. Öyle bir şey. Kokusu çok kötü.
Ya.
İğrenç bir şey. Sonra yiyemedik, gittik soya sosu aldık. Soya sosuyla yemeye çalıştık. Yine iğrenç bir şey. Gittik köpeğe verdik.
Tüm ton balığı mı?
Ton balığı. Ha. Dur bakayım.
Bunu ilk defa gördüm.
Kaç para? 500. Oğlum bunların kafaları nerede? Kuşkonmaz 120 lira. Haftada yesem iki paket falan yiyordum. 120 120 daha 240. Yani bu da ortalama bir hafta falan gidiyordu. 94 liraymış fiyatı. Direkt 94'ten yazalım bunu.
Bu arada niye bu kadar yakın çekim yaptığımızı açıklamak ister misin?
Onu da uygun bir zamanda açıklayacağım arkadaşlar. Yakalandık. Yakalandık ve video çekmemize yasak konuldu. Yumurtayı burada daha ucuza bulduk. 30'lusu 165 lira. Yani 5.53. Kaç tane yiyordum?
5.
35. 35 çarpı 193. Yumurtayı güncelleyelim o yüzden. Devam. Nasıl kahvaltı? Çiçek. Çok acıktım. Markette daha fazla video çekerdik ama maalesef ki kovulduk. <laughs> Uyardılar bizi video çekmek yasak diye. Biz de mecburen kapatmak zorunda kaldık.
Oğlum her market videosunun sonu bu oluyordu ve ben inanmıyordum. Gerçekmiş.
Bu sefer olmaz dedim ama harbiden bizim de başımıza geldi. Ne diyecektim? Oğlum yazdıklarım yok.
<laughs> Nasıl yani?
Oğlum yazdıklarım yok.
Oğlum kaydetmedim mi? <laughs>
Ha var var. Çok korktum var ya. Hesaplıyorum. Badem 160, zeytinyağı 57, yulaf 128, fıstık ezmesi 70, pirinç 90, patates 180, yumurta 193, kuşkonmaz 240. Bu arada bazı zamanlar kuşkonmazı bir paket alıp üstünü brokoliyle yiyordum. Yani her hafta iki paket kuşkonmaz değil de bazen kuşkonmaz bazen brokoli değişiyordu. Biz şimdi kuşkonmazdan hesapladık. Ananas 94, yaban mersini 144, kontrafile 1260.
Kontrafileyi çekemedik bu arada.
Çekemediklerimizi anlayın işte yakalandığımız zamanlar. 400 gram da tavuk yiyorum günlük. 180'den hesaplayalım. 3 aşağı 5 yukarı. İndirimde yakalarsanız daha ucuz hatta. 500 lira mı?
Aynen.
Protein tozu var. 2 ölçekte protein tozu içiyorum.
Protein tozu. Rice cream var mıydı?
Var, rice cream de var. Protein tozunun şeyi ne kadar? 34 liraya bir ölçeği. 34, 36 yazıyor.
Tamam, o %10 indirimle falan desen 30'a gelir yani ortalama.
Ölçeği. Tamam, bir ölçeği 30 lira desek.
210 lira. Haftalık.
Günlüğü 60 lira.
Ha, iki ölçek kullanıyorsun pardon.
2 ölçek.
O zaman 420 lira.
420'de protein tozu desek. Rice cream kaldı. 100 gram.
Tamam, günde iki ölçek 28 liradan. O da 200 lira yapıyor yine.
736. Ha, bunun tabii ki ekstraları vardır.
Bu yani bizim hesapladığımız şu an minimalin minimali. Her şeyi en ucuzdan hesapladık. 3736. Sadece kılçıksız beslenmeye gelen para bu haftalık. Çarpı 4 desek aylık 15.000 lira falan sadece beslenmeme gidiyormuş.
Ki 15'ten net daha fazladır bu. Hani hiçbir şeyi hesaplamadık ekstra.
Daha fazladır da. Tabii ekstra hiçbir şey yok. Yani 15.000 kafadan gidecek para. Nasıl para?
Ve o dönem sen çok bir şey yemiyordun bu arada. Düşündüğünde.
Nasıl yani?
Yani en az yediğin dönem aslında o.
Aynen, bu yarışmaya son bir ay kala falan. Hatta istiyorsanız bunu şey de yaparız. Onun notları da var bende. Bulk dönemi yarışma hazırlığı. Onun videosunu da yapabiliriz. Orada tabii gramajlar çok daha yüksek. Maliyet biraz daha artıyordur.
Bulk dönemi bunu neredeyse ikiler bence.
Aynen. Ya ikilemez de bulk döneminde de biraz daha artıyordu. En basitinden meyve zaten iki katına çıkıyordu. Pirinç öyle vesaire vesaire. Kılçıksız 15.000 lira masrafımız oldu. Oluyormuş yani yarışma hazırlığında. Kahvaltıma bak. Bir marketten daha kovulmamızı istiyorsanız <laughs> yorumlarda belirtin.
Kavurma anını çekemedik ya.
Keşke kapatmasaydım. Altta kamera gözükseydi de.
Çok anlık kapattım ben orada.
Ama adam çok kibar konuştu. Ha, bugün bacak var. Ameliyat sonrası ilk bacak. Bakalım nasıl geçecek. Dün kol attım ya. Kollarım ağrıyor. Trisepsim özellikle fena.
Abi.
Bisepsim de çok kötü ağrıyor. Ama dünkü kol idmanı çok iyiydi ya. İlaç.
İlk koldan o pump.
Aynen ilaç gibi geldi var ya. Kaslarım şu an patlamaya hazır bir bomba. Biraz kan akışı verdiğimde şişiyor hemen. Antrenman.
Ama burada bir kol pozu. Dünün ait hatırına. Oho.
<laughs>
Form gizli.
Zamanı gelince göstereceğiz.
Biz çok farklı bir şey bulamadık mesela. Marketlerde deneyebilirsin güzel dedikleri farklı şeyler. Tavsiye ettikleri.
Harbiden egzantrik bir şey bulsaydım deneyecektim. Egzantrik hiçbir şey bulamadım. Alıp deneyemedim bir şey. Aklınıza gelen böyle egzantrik bir şey varsa söyleyin. Ben deney tahtası olarak denerim onu. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip yorum yapıp abone olmayı vesaire vesaire. Kendinize iyi bakın.